Yeni eğitim ve öğretim yılımız hayırlı uğurlu olsun. Tabii çocuklarımızın sağlığı bizim için her şeyin önünde geliyor. Erdemli Belediyesi olarak okullarımızdaki kantinlerin denetimlerini sıklaştırdık. Bu denetimlere de yıl boyunca devam edeceğiz.
Kolay gelsin. Merhabalar, nasılsınız? Teşekkürler. Sağ olun, bizler deyiz. Çocuklarımız söz konusu, sağlıkları söz konusu.
Şeyi de aldık, şöyle göstereyim. Nereden acaba? Bugün yavaş yavaş yazmaya başlıyor. Bir de fiyatlar tam çalışmalar yapıyoruz işte tam belli.
Bizler de teşekkürler. Biz de öğrencilerimizin sağlıklı bir ortamda gıda tüketmeleri için sürekli denetim yapıyoruz. Bu denetimlerimiz planlı ve plansız sürekli devam ediyor. Denetimlerimiz sürekli devam ediyor. Evet, okullarımız yeni açıldı biliyoruz.
Ben öncelikle sizden bir vergi levhası, kaşe.
Hanginden alacak Emrah?